Merhabalar, İsmim Sezen Gültekin. 13 yıldır bu sektördeyim. Evliyim, 3 tane çocuğum var. Anadolu Üniversitesi Halkla İlişkiler Emlak ve Emlak Yönetimi mezunuyum. Gözlerinin içi gülen, deneyimli, pozitif, desteğini her zaman yanımda hissettiğim 4 tane pırıl pırıl brokerım var ve kendimi ailemde hissettiğim danışman arkadaşlarım var. Lokasyon olarak Kadıköy, Erenköy bölgesi, Ethem Efendi Caddesi çok sevdiğim bir bölge olduğu için ve kendimi burada çok huzurlu hissettiğim için Remax Pusula'dayım. Sizleri de Remax Pusula'ya bekliyorum.